Luca'da fiş içerisinde işaretlemediğiniz B A B S kutularını toplu olarak bir ekrandan işaretleyip B S formlarınızı da alabilirsiniz. B A formlarınız da aynı şekilde. Bunun için muhasebe alanından, beyannamelerden örnek uygulama olarak B S'yi göstereceğiz. B A'da da aynı uygulamaları yapabilirsiniz. Ekranlar birebir aynıdır çünkü. Bu ekrana geldiğimiz zaman ekranın sağ üst köşesindeki B S kayıtlarını düzenle butonuna basıyoruz. Ve hangi ayın ka- kayıtlarını görüntülemek istiyorsak, toplu aktarım yapacaksak o ayı seçiyoruz. Şu anda Ekim ayı üzerinde çalışacağım ben. Yine burada bir takım parametre ekranı var. Birazdan e, kayıtlarımı listeleme yapacağım. Tabii ki bir hesap kodu girmeliyim ki o hesap kodunun e, satırlarını karşıma getirsin, işlemlerimi karşıma getirsin. Hesap kodu yazıyorum. altı yüz ana hesap, ara hesap, alt hesap da yazabilirsiniz. Ben ana hesabı yazıyorum çünkü kullanımı daha kolay. Ve liste butonuna basıyorum. Açıklama, tutar vesaire yazmıyorum. Onlar için de birazdan uygulama yaparız. Mesela şu anda altı yüzün altındaki bütün alt hesaplarım geldi. Burada evrak tarihleri boş. E, veri girişi yaparken girmemişim ben. Şimdi bunları mutlaka girmem gerekiyor. Birazdan bunları yazacağım. Ve toplu olarak aktarım yapacağım. Toplu aktarım için sağ taraftaki satırları tek tek seçebilirim. Ya da sağ üstteki köşeyi tümünü seçebilirim. Butona basarak. Evrak tarihi yazmadığım için şu anda bu seçimi yapmadı. Ee, bir de listelemeyi de sadece şirketler için yapabilirim. Şimdi çok kayıt olacağı için burada tabii ki gruplamada bize kolaylık sağlayabilmesi için açıklama alanına genelde firma isimlerini yazıyorum ben. Firma isimlerine göre gruplama yapsın. E ne yapacağım o zaman? Sol üst köşedeki açıklama alanından mesela sadece Yasin firması diyelim. Yasin'i seçip liste butonuna basıyorum. Dolayısıyla açıklamada sadece Yasin geçenler karşıma geliyor. Evrak numaralarını yazayım. sıfır bir evrak tarihi düzeltiyorum. sıfır bir on iki bin dokuz sıfır iki on iki bin dokuz. Tekrar söylemekte fayda var. Evrak tarihlerini yazmış olsaydım eğer fiş içerisinde veri girişi yaparken buraya gelecekti ve bu zahmete katlanmayacaktım. sıfır üç iki bin dokuz diyelim ve Yasin firmamızı şimdi toplu olarak aktarım yapacağız. Şu anda üç kayıt var ama bu onlarca kayıt olabilirdi ve birden fazla sayfa da olabilirdi. Aşağıdaki önceki ve sonraki butonlarını kullanarak sayfalar arasında geçiş yapabilirdim. Kaç sayfa olduğunu da zaten program şu anda burada yazıyor. Birden fazla sayfa olsaydı onlar da e, yazılacaktı buraya. Ve şimdi aktarma işlemini yapalım. Hepsini seçelim. Kutucuğu işaretledim. Seçti kayıtlarımı. Kaydet butonuna basıyorum. altı yüzlü hesap kodlarımla cari hesap kodumu eşleştireceğim. yüz yirmi nokta sıfır bir nokta